Hacı TV'den hepinize hayırlı akşamlar mübarek insanlar. Peder Haber kanalından sevgilerimizi gönderiyorum. Hiçbir kanalın yayınlamadığı gizemli ve gerçek olan haberlerle ebenizi tersten göreceğiniz için hazırlıklara şimdiden başlayın derim. Efendim, dün sabah sularında yaşanan banka faciası herkesin yüreğini darmadağın etmiştir. Bir tane çocuğun çıkardığı gaz sayesinde kendi de dahil bankada olan herkesi bayıltmıştır. <laughs> Vallahi inşallah tanıdık çıkar da bir posta daha gülerim ya. <clears throat> İşte o görüntüler.
Kadıköy'de Soktuk Banka'nın içinde saat 11.30'da içeriden gelen bir patlamayla derhal ambulans ve çok sayıda ekip kontrole gitti. Gördükleri manzarada hayret kalan ekipler gazın bitmemesiyle beraber onların da kısmi felç kaldıklarını görebiliyorsunuz. Peki bu olay nasıl oldu? Bu mağdurluğu yaşatan Ömer Faruk Baltanı'nın röportajını dinliyorsunuz. Babaannemi bana PlayStation 5 alması için ikna etmiştim. Kendisi koltukta oturdu, benim de sırada beklememi istedi. Sırada beklerken karnımın guruldadığını fark ettim. Babaannemden gelip sırasını beklemesini istedim. Ve o gelene kadar arka tarafım pes etti. Herkesten özür dilemek isterdim ama ben de kokudan bayılmıştım. İçimin bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden her sabah bir fıs oda spreyi ağzıma sıkacağım ki böyle durumlarda ferahlık kazanalım.
Sen oda spreyi değil koca lavanta tarlasını kemirsen de bir fayda etmez oğlum. Çocuk bağırsaklarına fabrika kurmuş, dumanı da arkadan veriyor. Neyse, felç kalan tüm garibanlara şifa diliyorum ve diğer haberlerimize geçiyorum. Dünyanın en güzel kadını var da niye en çirkini yok diye uzman diye hitap ettiğimiz yavşaklar dünyanın en çirkin kadın yarışmasını düzenlemişler. Ve şimdi ise kazanandan duyacağımız birkaç cümle.
Ben elime broşürü aldığımda güzellik yarışması sanıp gelmiştim. Makyaj yapıp apar topar çıktım. Daha uçaktan adımımı atar atmaz kazanan yaptılar. Demek ki güzelliğim her yerde belli oluyor.
Ya bir şey diyeceğim. Biz bu görüntüleri yayınlayabileceğiz mi?
Niye? Sorun mu var?
Bence RTÜK bu haberi göstertmez. Şu tipi gören her 10 çocuktan 9'una travma yaşatacak bir yüzü var. Karıyı sigara bıraktırmak kamu spotuna koysak sigara kullananların %98'i içmeyi bırakır. Doğum aşamasında orangutan yolunda giderken yolda çalışma olunca insan olma yoluna sapmış. Kes buraları, kes kes.
Efendim, hayvanat bahçesinden firar eden bir fil ortalığın ağzına ederek insanlara büyük bir korku yaratıyor. Cabbar adlı küçük çocuk filin babası olduğunu iddia ediyor. Şimdi muhabir olan Tiki Şeref yani meslektaşımızın röportajıyla devam ediyor. Mahmut, senin o parmaklarını Japon çubuğu yapar, yarasa çorbası içerim. Kelini kırın sıkrin olarak kullandım. Doktor reçetesi gibi yazım var. Yazıların hiçbiri okunmuyor.
Aslında tam bilmiyorum. Ben küçükken beni bulup beslemişler. Benim anam kurt, babam daha burayı yıkan fil. İnanmıyorsanız ayak tırnağının arasındaki benim dün yaptığım sucuklu yumurta duyurur. Gelince gösteririm. Bak boklu dere, beni deli etme. Seni babama söylerim. Baş parmağıyla bile seni burada oyun hamuru yapar. Tamam mı lan?
Ulan file bak, adamı